Yükselen dumanlar tehlikeli bir yangından değil, Ankara İtfaiyesi'nin yangın söndürmede son teknolojiyi tanıtan yangın tatbikatından. İsveç, Norveç gibi Kuzey Avrupa ülkeleriyle Japonya ve Çin'de de kullanılan sistemin en önemli özelliği başlangıç yangınlarına en hızlı müdahaleye imkan vermesi. Sistem daha az su ve daha fazla basınçla yangına müdahale imkanı veriyor. Saniyede 200 metrelik hızla uygulanan basınçlı su ve aşındırıcı güç 600 derecelik ısının birkaç dakika içinde 100 dereceye kadar düşürülmesini sağlıyor. Sistemle basınçlı su ve aşındırıcı bilyelerle her türlü yapı malzemesi kısa süre içinde delinebiliyor. Bu nedenle de sistemin yangın nedeniyle 22 kişinin hayatını kaybettiği Ankara'daki İvedik Sanayi Bölgesi gibi yerler ve bodrum katları için biçilmiş kaftan olduğu belirtiliyor.
Harlama olmasına, o riski taşımasına izin vermeden yangına müdahale etme şansının olması. Diğerlerinden farkı bu.
Bizde biliyorsunuz yangın çıkış nedenlerini araştırırken deliller çok önemli. O delilleri de yok etmemiş oluyorsunuz. Yani böyle bir avantajı da var.
Çevreci sistem, yangına müdahale ekibinin de zehirli duman ve ateşe maruz kalmadan dışarıdan müdahale edebilmesini de sağlıyor.